Dün gece kalıcı konutlarda Mahide Güneş Ünal'ı tabancayla vurarak öldüren Kemal Anıl Şenol başına dayadığı aynı silahı ateşleyerek intihar etti. Genç kadının cesedi otopsi yapılmak üzere Düzce Üniversitesi morguna kaldırılırken cinayetinde detayları ortaya çıktı. Cinayeti işleyen Kemal Anıl Şenol'un 10 yıl önce boşandığı ve annesi BG ile yaşadığı öğrenildi. Son 5 yıldır İstanbul'da pilates eğitmeni olarak çalışan Güneş Ünal'la sevgili olan Anıl Şenol, kız arkadaşını bir hafta önce Kalıcı Konutlar Bahçelievler Mahallesi'nde bulunan evine getirdiği ve kız arkadaşıyla baş başa kalmak için annesini akrabalarına gönderdiği öğrenildi. Komşuları son 3 gündür Anıl Şenol ve kız arkadaşı Güneş Ünal'ın yüksek sesle kavga ettiklerini duyduklarını söylediler. Bununla birlikte cinayetin işlenmesinden bir süre önce Güneş Ünal'ın 112 acili arayarak polisten yardım istediği, polis ekiplerinin çevredeki vatandaşlara sorarak genç kadını bulmaya çalıştıkları ancak polisi gören Anıl Şenol'un cinayeti işlediği iddia edildi. Turizm ve otel işletmeciliği mezunu olan Anıl Şenol'un daha önce ünlü eğlence yerlerinde barmenlik yaptığı ve 3 yıldır işsiz olduğu, elektronik eşyalarını satışa çıkararak geçinmeye çalıştığı ve bir aydır da psikolojik olarak sıkıntı çektiği için ilaç kullanmaya başladığı ileri sürüldü. Emniyet ekipleri olayla ilgili olarak soruşturmayı genişletirken araştırmalara devam edildiği öğrenildi.